Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere Hiwatch Pro uygulamasını kullanarak akıllı saatinize nasıl kişi ekleyebileceğinizi adım adım açıklayacağım. İlk olarak, telefonunuzun Bluetooth'unun açık olduğundan emin olun. Ardından Hiwatch Pro uygulama simgesine uzun basın, uygulama bilgileri seçeneğine girin, sonra izinler bölümüne gidin ve konum ile kişiler izinlerini etkinleştirin. Uygulamayı açın ve henüz bağlı değilse akıllı saatinizi bağlayın. Saat cihaz listesinde görünmüyorsa, fabrika ayarlarına sıfırlayıp işlemi tekrar deneyin. Bundan sonra Ayarla, Configurar bölümüne gidin, Kişiler, Contactos seçeneğini bulun ve ekranın üst kısmındaki seçeneği açın. Burada kişi eklemek için iki farklı seçeneğiniz olacak. Birincisi, isim ve telefon numarasını manuel olarak yazabilirsiniz. İkincisi, yeşil simgeye dokunarak telefon rehberinize gidebilirsiniz. Bu işlem için videonun başında gösterdiğim kişiler izninin açık olması gerekiyor. Bir kişi seçin ve tamam, ok deyin. Bu işlem kişi bilgisini otomatik olarak akıllı saatinize senkronize eder. Eğer bu video işinize yaradıysa, kanala abone olursanız ve yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.